Ve yayındayız. Başlayabilirsin.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Sizlerle birlikte Brawl Stars'ta
Bunlar arkadaşlarım mı? Bir tane mi kral vardı?
bir tane ücretsiz burada kutumuz var. Karaktere vermedi be. <laughs> Buradaysa mega kutumuz var.
Mouse işin yok zaten, evet.
Şu mega kutuyu alalım.
What? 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 What?
Ya.
Yine mi şey çıkmadı? Tam kafanın üstünde Emir, şurada bak. Ya getir bak ne yapacağım. Şuna dokunayım mı?
Geç.
Şurada 80 alayım mı şunu?
Alamazsın.
<laughs> Evet başka.
Burada şunlar.
Hazırım. Aa, yanlış yere bastım. Aa, yanlış yere bastım. Oo, 2 1.
Bunu hangisine vereyim? Sen karar ver.
Ne ki bu? Güç puanı mı? Güç.
Ara. Ver. Kime vereyim?
En sevdiğin hangisi? 8 bit mi? Pink mi? Puanlarını Mortis'e.
Verdim.
Mortis.
Sonra buradan da var. Oo, burada da kutu, mega kutu var.
Oo. Aa, aslında şey yapalım bir sonrakinde.
Ney?
Kutu açma formüllerim var ya. Kutu açma diyorum. Karakter çıkarma. Hepsini. Siz yorum yazın. Mesela önce kutu aç, sonra şununla oyna, sonra şöyle yap falan gibi. Biz de onları yapalım değil mi?
Aha, mega kutu açıyorum.
Oo. Bir okuyayım üfleyeyim mi? Ama 5 mi yazdı? 6 mı yazması lazımdı?
5.
Ne oldu ya?
Karaktere verdiğin sandığımı verme.
Ha. Şu karakter çıkma şeylerin var ya senin.
Bunları atayım mı?
Ne deniyor ona böyle?
Ben bir karakter bekliyordum ya.
Batılların. Evet. Hadi çık.
Evet ya, çok fazla karakterim var diye mi acaba?
Acaba önce dövüşüp sonra mı çıkar? Bunun bir tersini mühendisliğini yapalım olmadı. Size biliyorsanız yazın mesela yorum olarak. Şöyle yaparsan çıkıyor gibi. Deneyelim değil mi? Öyle bir seri yapalım.
Aa, şuna baksana.
Evet.
Bak, kralın hiçbir şey yokmuş ki. Savaşçı öner diyorum. Bak karakterlerine.
Daha yeni. İki tane kral var. Diğeri de kral değil mi? Krallar.
Savaşçı öner. E bunda da az.
Aynı. Değil mi? İki kral aynı.
Yani ekip değil.
Değil mi?
Bunda peni yok, bunda peni var.
O Göztepe'li Jesse. Diğeri de Come to mama.
Pem.
Annene geldi yani değil mi? Neydi onun adı?
Pem, pem, pem.
Pam. Evet Pam. Pam çıktı diye sevindiğin o değil miydi?
Hı hı.
Şimdi bir ton
Bak bu. Ha?
8 bit 1 byte eder.
Ya ben bunu.
<laughs>
Ve de ben şurada su alayım. Hazırım.
I like the trees mi diyor? Ağaçlardan hoşlanırım diyor galiba.
Savaşçı seçtim. Oyuna başladım. Savaş yapıyorum.
Aa, futbol mu bu?
Evet. Hop, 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 hop. Öldüm ben.
Ben bazen şuradan uzanıp senin yerine basarım ha.
Yok ya.
Olur mu? Şuradan. Şöyle yapayım.
Yok.
Getir ve... Aha, basıyorum.
Hop.
Hadi hadi, hadi. Dolmamış ki. Dolunca basacağım. Dolunca basacağım.
Ah, doldu.
Basıyorum.
Valla.
Aa. Uf, kurtardık galiba.
Ya böyle bir şey yok. <laughs> Ultimi bozdu ya. <laughs> Hop.
Oh yeah. Basıyorum. Basıyorum, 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 basıyorum. Hadi.
Bu. Wait, I like the way. I like oh wait, we get away. Şunu şuraya koyayım.
Bas. Ben yetişemedim ki, bastın sen.
Hemen dın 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 dın. Ha kral.
Kral nasıl attı o golü ya? Ha, o zaten gitmiş, yukarıdaymış.
Na na na. Ben dümdüz gitmeye çalıştım ama olmadı.
<laughs>
<laughs> Ala sıra.
I like trains.
I like a tree. What?
Ağaçları seviyorum. Oo kral ama hangi kral? Which one?
<laughs> İlk bu ben katamadım.
Pem abla.
Ya ben bir karakter bekliyordum ya.
Evet, bugün çıkardı ama totemleri yapmak lazım ya. Önce kutu açıyorsun, sonra savaşıyorsun, geri geliyorsun falan.
Aha. Bu ne?
Puan verelim mi? Ne diyorsun? Brawl Stars'a puan ver diyor. Sevdin mi?
Sevdin mi?
Yorum yapalım mı?
Asla. <laughs>
Aa, beğenmedin yani. Ama asla yedirmem.
Çok güzel bir oyun.
İşte böyle genelde. O yüzden doğru puanları göremiyoruz analitikte. Bu ne olanlar daha az izliyor nedense. Ha, müzik yapsana.
Aman.
<laughs>
İbrahim Can. Hello. Yine internet gitti. Hello.
Hello my friend. I'm like a bam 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 bam.
Bu Frank mi ya uzaktan bir şey yapan?
Wait. Wait. Hangisi ya? Baba. Baba.
Sen kaleci mi oldun?
Ben kaleci değilim. Ben kendi kaleme gol atan biriyim. Ay.
Oo.
Ana! Pas verdi arkadaşa ya. Hayır.
Koruyun kalenizi, koruyun. Oradan da gol yenmez. Ayıp ya.
Korudum ama. Ya beni korumam lazım. Beni öldürmen değil. Ana! Bizimki gitti gol atıyor. Sen de bere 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 bere.
Aha.
Aa, bizim kral gol attı.
Yine Pem mi? Pem değil.
Ama hangi kral?
Pem değil galiba.
Pem attı, Pem.
Pem mi attı?
Amanaka dun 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 dun. Amanaka bum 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 bum.
Onun biraz sesini mi kıssak ya?
Aa! Bum.
Onun biraz sesini kısayım. Nature. Maç bitti.
Kaybettim.
Aynen. Oh no.
Bunu hak etti.
Yenilmeyi hak ettiniz.
Atayım mı atmayayım ya bunları?
Hadi atma. Bir tane daha oyna sonra kapatalım. Ya da başka bir yere geç.
Let's go. Let's go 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 go. Ben de bunu.
İki kral arasında. Ne oldu, hemen vurdular mı ya?
Nature, nature, but I'm painter, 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 painter.
Ben de boyunu sarsam mı ya? He?
I'm gonna go boom, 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 boom.
İki şunu. He? Emin?
Ya bu ne ya? Ultimi bozmayın ya. Ultimi bozuyorlar.
Gerçek arkadaşlarınla oynasan organize olursunuz. Bu ne ya? Tek oynasan sanki daha iyi ya.
Aa!
Adam geldi boş kaleye gol attı. Hem de botmuş.
Bot?
Gerçek oyuncu bile değil yani. Ben basayım mı şuna?
Ana, ana.
Basıyorum.
Bastım.
Ya adamlar geldi, kapatsanız önünü.
Önünü kapattım ben. Önünü kapattım bak. Kalenin önünü kapattım ben. Ana, Takım bak. Ana gitti. Buraya yine koyayım da hazır. <laughs>
Ne yapıyor, orayı kapatıyor mu?
Kapatıyor benim ultim.
Good trick.
Aman aka dün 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 pon.
Ama bir süre kapatıyormuş.
Evet, bir süre kapatıyor. O sıkıntısı var benimkinin. Wey! Wey!
Vurun adamı, göz göre göre geldi be.
Ya.
Bu ekip iyi gelmedi sana ya. İki kral arasında aslında dilek tutman lazımdı.
Atayım mı bunları?
Atma da kapatalım bence. Zaten süremiz dolmuş bu video için.
Yok ya.
Hello. Kulübe bir baksana ya da bekleyen arkadaşlarım varsa.
Atsam mı?
Ama sanki ekip değişti ya. Bir de böyle dene. Atma. Bir de böyle dene.
Tamam. Keşke top atırken atış menzilimiz başka oluyor ya. En sonunda mesela benimki basketbol da gelir mi buna? Buna basketbol da gelir mi?
Gelir bence. Oyun tuttu bence gelir.
Baksana, futbol varsa basketbol da gelir herhalde.
Evet.
Umarım basketbol gelir ya. Benimki çok uyar bak. Baba git bakayım sen. Ben baba baba. Anam. Ana şunu öldürün ya. Baba baba. Ana. Şunu almam lazım ben. Ana. 3, 2, 1.
Ekip biraz beceriksiz çıktınız ya.
Ah. Hayır ya.
Beceremediniz ya. Ben oynayayım ver ya.
Nature, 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 nature,
Bir şey oynayamadınız ya. Ben oynayayım mı?
Hadi at da görelim. Hadi at da görek. Ana ya şu ultiyi bozmayın ya. Şu ultiye bak.
Aa, kaleyi koruyan tahtalar da gitti değil mi? O şeyler gitti.
Bak şunlara bak. O da gitti. Hop. Git bakayım. Git bakayım sen. Git bakayım. Git bakayım. Git bakayım. Git, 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 git. Aman aman.
Adam ta oradan vurdu. Bence bugün şansınız yok ya.
Aman aman aman. Hayır. Kaleyi korurum ben. Kaleyi korurum.
Dolsun şu da ben basayım bari.
Hadi. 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 Adam, adam. Anam. Anam. Oh. Ben kaleyi koruyorum. Ortasına attım.
Evet, çok çekişmeli geçiyor ama.
Umarım Ya.
Yani neyse bu kadar yeter bence.
Sadece bir tane kazanabildim ya.
Bugün şanslısın. Tamam kapatıyorum.
Son bir oyun.
Tamam hadi.
Ama saat 4'te. Hazırım, hazırım. Hazırım, hazırım. I like trees. <laughs> I like trees. I like trees. Ne? Ben de hesaplaşma seçmiştim.
Gene mi futbol çıktı ya?
Bunu kendimiz seçiyoruz. Ben hesaplaşmayı seçmiştim ama. Neyse. <laughs> Ya be, hani oh, bana vurma köpük. Uy.
Hayır.
Hayır atacaklar. Attılar. Ay, bir sonraki video ne olsun siz seçin. Siz seçin. Siz söyleyene kadar video atmayacağız.
Ben çekeceğim de.
Ama ciddiyim. Siz söyleyene kadar video atmayacağız.
Yorumlarla yönlendirebilirsiniz değil mi?
Hop! Ama bu ne ya?
Aa, adamlar.
Ben orayı korumuştum kaleyi.
Demek ki yetmedi. El Primo.
Hayır, ben hani orada kutular var ya engelleyen, onlardan koymuştum.
Tam bugün şansınız yok o yüzden. Hezimetle
Siz yorum yapana kadar biz video çekmeyeceğiz.
yenilgi üstüne
Hangi oyunu çekelim? Castle Crash mi? Brawl Stars mı?
yoksa başka bir şey mi? Eski oyunlarımız da vardı.
Yoksa yeni oyun mu?
Onlardan da çekebiliriz ha.
Yoksa yeni oyun. Yeni oyun diyenler,
Deneyelim. <laughs>
eski oyun diyenler, Castle Crash diyenler, Brawl Stars diyenler
Tamam, yorumlarda çoğunlukla bir şey gelirse onu seçeriz. Yoksa eski oyunlardan diyorum ben. Diyorsun.
ya da Kes. Kes.
Hepsi bile olabilir ha.
En eski videomuz Kes'ti.
Evet.
Ben daha 6 yaşında falandım.
Bir sene önce. <laughs>
Bir sene önce vardı.
Evet.
O zaman tam böyle köşemiz yoktu tabii ki.
Evet 3.
2, 1, ben. Dur.
Kendinize iyi bakın.
Dur bir.
Durdum.
Like attınız mı? <laughs> Like atın, abone olun. Çok seviniriz. Zaten biz 300 abone olduk. Daha çok abone lazım.
400'e doğru gidiyoruz. Evet, teşekkürler.
Yarın 400 olalım. Bakın size inanıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.